Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Akşener'den flash çıkış, parti sözcüsü duyurdu. Altılı masa ortaklarına soğuk duş. Değerli izleyenler, iki bin yirmi üç seçimleri için Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla diğer konularda anlaşamayan ve kamuoyuna açık bir şekilde birbirlerine sert göndermelerde bulunan C H P İYİ Parti'de kriz yeni bir boyuta doğru evriliyor. Meral Akşener'in partisinin grup toplantısında yaptığı "Benimle misiniz" çıkışının ardından İYİ Parti'den çok dikkat çeken bir açıklama daha geldi. İYİ Parti Sözcüsü ve Genel Başkan Başdanışmanı Kürşat Zorlu gündeme ilişkin yaptığı basın toplantısında Altılı Masa üyelerine ince mesajlar gönderdi. Parti Sözcüsü Zorlu, Meral Akşener'in Altılı Masa ile ilgili sahibi biziz açıklaması yaptığını söyledi. Başkanlık Divanı üyelerimiz ve milletvekillerimizle rutin bir buluşma gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkanımızın orada şöyle bir önemli ifadesi oldu. Altılı Masa'nın sahibi biziz. İYİ Parti ve bu masanın başarılı olabilmesi için başta masayı oluşturan bütün partilerin hassasiyet göstererek bu sürece hassas bir şekilde yaklaşmasının gerektiğinin altını çizdi. Elbette bu hassasiyete dayalı olarak bütün partimizin kurumsal olarak da bu hassasiyet çerçevesinde hareket etmesi gerektiğini ifade etti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında teşkilatına seslenerek benimle iktidara yürümeye hazır mısınız ifadelerini kullanması dikkat çekmişti. Akşener, şimdi bir kez daha sizlere sormak istiyorum. Benimle bu kutlu mücadeleye var mısınız? Nice engelleri aştığımız gibi bugün de önümüze dikecekleri her türlü duvarı yıkıp geçmeye var mısınız? Benimle iktidara yürümeye hazır mısınız demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.